Arkadaşlar, halay çiçek sesi duyuluyormuş. Bugün saat 12.30 geldi gecenin, saat 2, 2022'ye yeni giriyoruz gençler. Bu yüzden bu halay çiçekleri sesleri duyulmaya başlamış, görüyorsunuz. Bak sesleri görüyor musunuz? Halay çiçeklerinin. Yani yeni yıla gireceğiz yani gençler. Onu demek istedim yani. Yani saat 12'den gelenine kadar halay çiçek sesleri duyulmaya başlamış bayağı gençler. Görmüş olduğunuz gibi gece bayağı görmüş olduğunuz gibi rengi değişmiş olanı. Bayağı ne bir şey bir halay çiçek çakıyorlar. Bayağı görmüş olduğunuz gibi yeni yıllarımız artık kutlu olsun gençler. Evet arkadaşlar, şarjını bunu kapatacağım. Arkadaşlar bu deli kedi yeni kaçtı. Evet, 2021'e birden çıktık biz. 2022'ye girdik. Artık 2022'ye. Evet arkadaşlar, 2022'ye de Samsunlar. Bak insanlar bazısı bütün pencereye çıkmış bazısı da. Arkadaşlar videonuzun yeni yıl gününüz kutlu olsun. Haydi elektriğe. Kendinize bakın gençler. Hoşça kalın. Görüşürüz üzere. Bay bay.